Herkese merhaba. Uçakla seyahat ederken camdan dışarı baktığınızda kanadın altında duran o devasa silindir şeklindeki şeye hiç dikkat ettiniz mi? İşte bugün bizi gökyüzünde inanılmaz hızlarla taşıyan o mühendislik harikalarına, yani jet motorlarına dalıyoruz. O metal yığınının içinde gerçekten neler dönüyor hep beraber keşfedeceğiz. Peki en temel soruyla başlayalım. Bu inanılmaz karmaşık görünen, binlerce parçadan oluşan makina özünde nedir? Cevap sizi gerçekten çok şaşırtabilir. Evet, evet, yanlış duymadınız. Bütün o teknolojiyi, o milyonlarca dolarlık mühendislik harikası aslında devasa ve inanılmaz pahalı bir balon. Şöyle düşünün, bir balonu şişirip ağzını bıraktığınızda ne oluyor? Hava bir taraftan hızla çıkarken balon tam tersi yöne fırlıyor, değil mi? İşte jet motorunun yaptığı da en basit haliyle tam olarak bu. İlk bölümümüzde bu temel fikri, yani pahalı bir balon konseptini biraz daha açalım. Çünkü bu basit benzetme aslında her şeyin temelini, yani bütün o karmaşık fiziğin özünü oluşturuyor. Bu balon analojisinin arkasındaki bilimsel gerçek ise hepimizin liseden hatırlayacağı bir şey, Newton'un 3. yasası. Her etkiye karşılık eşit ve zıt bir tepki vardır. Yani motor muazzam bir kütleyi, yani havayı arkaya doğru inanılmaz bir güçle itiyor. Bu bir etki. Fizik kanunları da diyor ki bu etkiye karşılık eşit ve zıt bir tepki olmak zorunda. İşte o tepki de uçağı ileri doğru iten güç oluyor.
Tamam, motorun havayı arkaya fırlattığını anladık ama bunu nasıl başarıyor? İşte şimdi motorun kalbine iniyoruz ve kutsal döngü olarak da bilinen o meşhur 4 adımlık süreci inceliyoruz.
Pilotların bu süreci akıllarına tutmak için kullandıkları çok basit ve akılda kalıcı bir tekerleme var. İngilizcesi suck, squeeze, bang, blow. Bizim içinse 4 sihirli kelime: em, sıkıştır, patlat ve püskürt. Gelin şimdi bu adımlara tek tek bakalım. Her şey emme ile başlıyor. Motorun en önündeki o devasa fanı görüyorsunuz, değil mi? İşte o fan saniyede 1 tondan fazla havayı, yani resmen bir araba ağırlığındaki havayı dev bir elektrikli süpürge gibi motorun içine çekiyor. İnanılmaz bir güç. Sonra sıkıştırma geliyor. İçeri alınan bu hava kompresör dediğimiz ve giderek daralan bir dizi pervaneden geçiriliyor. Bu işlem havayı o kadar ama o kadar çok sıkıştırıyor ki hem basıncı hem de sıcaklığı tavan yapıyor. Hava artık patlamaya hazır, gergin bir yay gibi oluyor. Ve işte meşhur yanma anı ya da pilotların dediği gibi bang. Bu kızgın ve aşırı basınçlı havanın içine yakıt püskürtülüyor ve bir bujiyle ateşleniyor. Sonuç ne mi? Muazzam bir enerji açığa çıkaran sürekli ve kontrollü bir patlama. Son olarak egzoz, yani püskürtme. Bu patlamayla oluşan yüksek enerjili sıcak gaz arkadan roket gibi dışarı fırlıyor. Ama çıkarken çok ama çok kritik bir iş daha yapıyor. Arkada duran bir dizi türbini döndürüyor. İşte mühendislik dehası tam burada. Bu türbinler upuzun bir şaftla en öndeki o dev fanı ve kompresörü döndüren gücü sağlıyor. Yani sistem çalışmak için kendi enerjisini üretiyor, kendi kendini besliyor ve o muazzam itkiyi yaratıyor. Harika değil mi?
Bu dört adımlık döngü aslında tüm jet motorlarının temelinde var. Peki, günümüzdeki modern yolcu uçaklarını bu kadar verimli ve görece sessiz yapan şey ne? İşte şimdi modern motorların sırrını açığa çıkarıyoruz. Modern motorların asıl sırrı tam olarak bu grafikte gördüğünüz şey. Bakın, öndeki o devasa fanın çektiği havanın tamamı motorun içine girmiyor. Hatta çoğu girmiyor. Sadece küçücük bir kısmı, yani yaklaşık %15'i az önce konuştuğumuz o sıcak ve gürültülü motor çekirdeğine giriyor. Peki o devasa geri kalan %85'lik hava ne oluyor? İşte işin püf noktası o. O hava motorun çekirdeğine hiç uğramadan etrafından dolaşıp dosdoğru arkadan dışarı atılıyor.
İşte bu çok önemli bir nokta çünkü Boeing 737 veya Airbus A320 gibi uçakları iten asıl güç motorun içindeki o sıcak patlamadan değil, motorun etrafından dolaştırılan bu soğuk bypass havasından geliyor. O dev fan aslında bir pervane gibi çalışıyor. Bu yöntem motoru hem çok daha sessiz hem de inanılmaz derecede yakıt verimli yapıyor.
Bu tasarımın faydasını bir yolcu jetiyle bir savaş jetini karşılaştırdığımızda çok net anlıyoruz. Yolcu jetleri yüksek bypass oranı sayesinde sessiz ve verimliyken, neredeyse çektiği tüm havayı yakan savaş jetleri korkunç derecede gürültülüdür ve adeta bir yakıt canavarıdır. Farklı görevler tamamen farklı motor tasarımları gerektiriyor.
Her şey yolunda gittiğinde bu sistem dediğim gibi tam bir mühendislik harikası. Ama bazen gitmez. Şimdi tonu biraz değiştirelim ve bir pilot için en kötü senaryolardan birine, yani motorun kabusuna bakalım.
Bir anda kokpitte duyulan tek şey bu olabilir. Metalin metale çarpması gibi şiddetli bir patlama sesi. Bang! Bu her pilotun duymaktan ölesiye korktuğu bir ses.
Bu sesin adı kompresör durması ya da İngilizce adıyla compressor stall. En basit haliyle motorun içindeki o hassas hava akışının aniden bozulması demek. Sanki kompresör paleleri bir anlığına havayı itemiyor da içerideki yüksek basınçlı hava öne doğru geri tepiyor. Rüzgarın bir anda ters esmesi gibi düşünün.
Peki bunun sonuçları ne mi olur? Anında ve oldukça dramatik. Tüfek atışına benzer gürültülü patlamalar duyulur, motorun arkasından alevler fışkırır ve o motordan gelen itki bir anda kesildiği için uçak yana doğru sert bir şekilde savrulur. İşte bu yüzden pilotlar bu duruma karşı sürekli eğitim alırlar.
Şimdi son ve bence en şaşırtıcı bölüme geldik. Uçağın içindeki konforumuzun ve hatta hayatımızın o motorla ne kadar doğrudan bağlantılı olduğunu göreceğiz. Konumuz motordan çalınan hava. Hiç merak ettiniz mi? 10.000 metre yükseklikteyiz, dışarıda hava buz gibi ve nefes alınamayacak kadar ince. Peki kabinin içindeki o temiz ve basınçlı hava nereden geliyor? Ayrı bir sistemi mi var? Cevap hem çok basit hem de çok şaşırtıcı. Soluduğumuz hava doğrudan jet motorunun kalbinden geliyor.
Evet, az önce içindeki patlamaları anlattığımız o motordan. Bu sisteme bleed air yani sızdırma havası deniyor. Şöyle çalışıyor. Hava kompresör aşamasından, yani henüz yakıtla karışmadan önce temiz ve sıcakken bir miktar çalınıyor. Bu sıcak hava soğutularak kabine veriliyor ve hayatımızı kurtaran kabin basıncını sağlıyor. Sadece bu da değil. Aynı zamanda kanatların ön kenarlarına gönderilerek uçuş için ölümcül olabilecek buzlanmayı da önlüyor.
Ve bu da konunun ne kadar hayati olduğunu gösteriyor. Anlayacağınız motorlar sadece uçağı ileri itmekle kalmıyor. Eğer motorlar durursa sadece itki gücünü değil, aynı zamanda nefes almamızı sağlayan kabin basıncını ve buzlanmaya karşı en önemli korumayı da kaybederiz. Motor, uçağın gerçek yaşam destek ünitesidir.
Yani o kanadın altındaki metal yığını sadece uçağı ileri iten bir güç kaynağı değil, aynı zamanda uçağın akciğerleri, damarları, resmen yaşam destek ünitesi. Umarım bu anlattıklarım o karmaşık makinaların ardındaki o inanılmaz zekayı ve gücü biraz daha hissettirmiştir. Ve şimdi asıl soru şu. Bir sonraki uçuşunuzda, pencere kenarına oturduğunuzda kanadın altındaki o motora yine aynı gözle bakabilecek misiniz?